Her yıl çeyrek yıllık bileşik yüzde dört yıllık nominal faizle yatırılan iki yüz yetmiş liranın on iki yıl sonraki değeri nedir? Muhteşem. Ne yapacağız? Hemen yıllık faizi bulacağız. Çünkü yıl üzerinden her yıl yatırılıyor. Yani ara dönemlerde yatırılmıyor. Hemen i etkini bulalım. Yıllık etkin faizimizi, efektif faizimizi. Nedir? bir artı nominal faizimiz ne? Yıllık nominal faizimiz sıfır nokta sıfır dört bölü ne kadar bileşikleşiyor? Çeyrek yıllık. Yani bir yıl içinde dört kez bileşikleşiyor. Bölü dört üzeri dört eksi bir. Hesaplayalım. Parantez bir artı sıfır nokta sıfır dört bölü dört kapattım. Üzeri dört eksi bir. sıfır nokta sıfır sıfır nokta sıfır dört yüz altı yani yüzde dört nokta sıfır altı sizin yıllık bileşik faiziniz, yıllık efektif faiziniz ya da. Her yıl yatırılıyor iki yüz yetmiş lira. Yani A değeriniz nedir? iki yüz yetmiş liradır. Neyi bulacaksınız? on iki yıl sonraki F değerini bulacaksınız. F'in formülünü yazıyorum A cinsinden. F eşittir A çarpı bir artı i üzeri n eksi bir bölü i. Hemen hesaplayalım. iki yüz yetmiş lira yatırılacak. Değil mi? bir artı faiz oranım sıfır nokta sıfır dört yüz altı yıllık faiz oranım. Kaç yıl sürecek? on iki yıl sürecek. Eksi bir bölü sıfır nokta sıfır dört yüz altı. Hemen hesaplayalım. Evet, sıfırlamadan devam ediyorum. Artı bir diyeceğim. Şuradan yapıyorum. Artı bir eşittir. Üzeri on iki dedim. Eşittir. Eksi bir eşittir. Bölü sıfır nokta sıfır dört yüz altı eşittir. Çarpı iki yüz yetmiş. Ne oldu? dört bin yetmiş bir nokta kırk beş lira birikmiş olacak on iki yıl sonra.